Herkese merhabalar. Bilaller Fiat'tan Can ben. Bugün sizlerle Scudo Combi aracımızı inceleyeceğiz. Fiat Scudo Combi sürüş keyfini konforla buluşturuyor. Profesyonellerin tüm ihtiyaçlarına yanıt veren bu çok yönlü araç, konforu ve işlevselliği tek bir çatı altında sunuyor. Modern ve güçlü tasarımıyla şehir içi kullanımda fark yaratan Scudo Combi, geniş iç hacmi ve yüksek taşıma kapasitesiyle her koşulda güvenilir bir yol arkadaşıdır. iki litrelik motor hacmine sahip Scudo Combi, yüz kırk beş beygir güç sunan manuel ve otomatik vites seçenekleriyle farklı sürüş beklentilerine en uygun çözümleri sunar. altı kişiye kadar oturma kapasitesi sağlayan iç mekan, esnek koltuk düzeni sayesinde hem yolcu hem de yük taşımacılığına uyum sağlar. Ergonomik koltuk yapısı, yüksek sürüş pozisyonu ve gelişmiş sürüş destek sistemleriyle hem sürücü hem de yolculara üst düzey konfor sunar. Kompakt dış ölçüleri şehir içi trafikte ve dar alanlarda kolay manevra kabiliyeti sağlarken geniş bagaj hacmi ve pratik yükleme alanlarıyla ticari beklentileri karşılar. Scudo Combi güvenlik donanımlarıyla öne çıkar. Şerit takip sistemi, yokuş kalkış desteği ve hız sabitleyici gibi gelişmiş teknolojiler sayesinde güvenli ve konforlu bir sürüş deneyimi sunar. İster işiniz için yollarda olun, ister ailenizle birlikte seyahate çıkın, Fiat Scudo Combi her zaman yanınızda. Güçlü, akıllı ve fonksiyonel bir araç arayanlar için doğru tercih Fiat Scudo Combi. Sizleri daha detaylı bilgi için Antalya Konyaaltı'nda bulunan Fiat Bilaller showroom'umuza bekliyoruz.